Cinsiyet ayrımı gerçek mi? Cinsiyet ayrımını önleyen kanunla birlikte çalışan kadın sayısındaki çarpıcı artış, çalışan kadınların ve erkeklerin sayıları arasındaki uçurumun dikkat çekici oranda azalmasına yol açtı. Fakat son zamanlarda bu yükselişin yavaşladığı gözlemleniyor. iki bin yılına kadar kadın erkek başına düşen her bir dolarda sıfır nokta yetmiş üç dolar daha fazlasını kazandı ve bu miktar bin dokuz yüz doksandan beri çok düşük bir oranda artış gösterdi. Kuşkusuz ağır ağır kaybolan cinsel kardeşlik ve toplumsal ve iş ilişkileri, dayanışma örgütleri hala bu ayrımdan kısmen de olsa sorumlu tutuluyor. Fakat yapılan son araştırmalar bunun çok daha karmaşık nedenlerinin de olduğunu, olduğu gösteriliyor. Bu konu üzerinde çığır açan Kadınisteyemez kitabının yazarları olan Linda Babcock ve Sarah Laschever, kadınlarının iş dünyasındaki yükselişleri etkilemesi sonucu ortaya çıkan birçok kültürel, sosyolojik ve psikolojik faktörlerin olduğunu açığa çıkardı ve belgelediler. Buldukları birçok şey satışta çalışan kadınları ilgilendiriyor. Çünkü satışta, satışla ilgili tazminat planları hiç olmadığı kadar satış görüşmelerindeki başarıya bağlıdır. İşte önemli birkaç nokta daha. Kadınlar isteyemez. Kitabın adından da anlaşılacağı gibi yazar kadınların erkeklere oranla daha az promosyon, terfi, imtiyaz, daha iyi bir iş gibi talepte bulundukları sonucuna ulaşıyor. Bu ağırdan alma durumuna birçok faktör neden oluyor. Fakat net sonuç şu ki kadınlar iş ilişkilerini basit bir biçimde daha az taleple sonuçlandırdılar. Çünkü bilmezler ya da daha fazlasını talep etmek için istekli değildirler. Ücret görüşmelerinde talep edilen miktar konusunda anlaşmaya varılacak şekilde etkili olamamak kişinin çalışma hayatı üzerinde yıkıcı bir etkiye neden olabilir. Yazarın beş bin dolar maaş farkı ile profesyonel bir işe girildiğinde kariyerin bitiminde tahmini beş yüz bin dolar bütçe karlılığı, bütçe farklılığı gösterdiğini hesaplamış. Durum erkek adaylar için değerlendirilirse kim böyle bir fark hayal edebilir ki? Carnegie Mellon'da master diploması alarak mezun olan adaylar üzerinde yaptığı araştırmada erkek öğrencilerin yüzde elli yedisinin muhtemel işverenlerinden aldıkları maaş teklifini görüştükleri saptandı. Kadınların sadece yüzde yedisi bunu yapıyor. Bu iki durumda da görüşmeye alınan öğrencileri başlangıç maaşı olarak dört bin dolar teklif edildi ve bundan daha fazlası zaten mümkün değildi. İşte size gerçek hayattan bir örnek. Birkaç yıl önce bayan meslektaşlarımızdan biri büyük bir finansal hizmet şirketinde orta düzey yöneticilik teklifini kabul etti. Teklif şartları cazipti ve iş koşulları onun için oldukça elverişliydi. Şirket aynı zamanda aynı iş tanımı için bir erkek yönetici daha almıştı. Çalışmaya aynı gün başladıkları için oryantasyon aşamasında da birlikte oldular.
Onlar için arka planda iş konusunda özgeçmişlerini karşılaştırmaları normaldi. Eğitim ve iş geçmişlerinde dikkat çekecek bir biçimde benzerlikler görülüyordu. Meslektaşımızın aynı iş tanımına sahip olmasına rağmen iş arkadaşının maaşını öğrendiği anda nasıl şaşırdığını gözünüzde canlandırın. Önemli miktarlarda prim gelirlerine ek olarak arkadaşının başlangıç maaşı on bin dolar daha fazlaydı. Böyle bir işi nasıl başardığını sorduğunda adamın verdiği yanıt çok basitti. Etrafta araştırdım ve bütün sistemin nasıl işlediğini öğrendim. Daha sonra X görevine gelme talebinde bulundum. Başta engel oldular fakat en sonunda tamam dediler ve sonuç bu. Meslektaşımız bunu öğrendiğinde çok sinirlendi ve şaşırdı. Fakat kendisini en çok hayal kırıklığına uğratan maaş teklifinin tartışılabilecek bir şey olduğunun asla aklına gelmemiş olmasıydı. Beklediği fiyat teklifini yaklaşık olarak vermişlerdi ve bu yüzden hemen kabul etti. Bundan daha kötüsü o bir görüşmede olduğunu bile asla bilmedi ve talep etmenin normal bir durum olduğunu, olduğunu da. Açıkça belli ki ortaya atılan miktar oldukça büyük ki maaş görüşmesine, terfi fırsatlarına ya da diğer işlerle ilgili müzakerelere gelindiğinde yüksek oranda teşvik edici oldu. Fakat birçok kadın bütün görüşmeleri diğer tarafla aralarında sorun yaratacak bir çekişme olarak görürler. Aslına bakıldığında çoğunlukla teklif edileni kabul ederek ya da erken karara bağlayarak anlaşmayı engellerler. Diğer taraftan erkekler görüşmeyi daha çok kuralları ve prosedürleri olan bir spor ya da oyun olarak görürler. Aslında diğer tarafa karşı yetenek seviyelerini test etme yolu olarak da görebilirler. Temelden verilen farklı mantık yapılarından dolayı kadınların erkeklere oranla daha az talepte bulunan taraf olduğu ve görüşmeyi başlatan olduğu şaşırtıcı değildir. Aynı araştırmalar kadınların kendi sözlerini geçirmekte erkeklerden çok daha fazla isteksiz olduklarını gösterdi. Onlar daha çok çalışma arkadaşlarının ya da yöneticilerinin bu çalışkanlıklarını ve özverilerini fark edip onları ödüllendirmelerini, daha sonra da kişisel olarak kendilerini yerleştirmeyi tercih ederler. Alçak gönüllülük takdire şayan bir davranışken şu da hayatın bir gerçekliğidir ki iş dünyasında bu genelde ne hak ettiğinizden çok kendiniz için ne kazanabileceğinizle ilgilidir. Neye ihtiyacın var, neye layıksın? Temel olarak aynı olan durumlarda araştırmalar gösteriyor ki kadınların erkeklerden daha düşük düzeyde bir işe yerleşme eğilimleri vardır. Erkekler tipik olarak kazanç hedeflerini erkeklerin yaptığı ya da yapmaları gerektiği düşüncesindedirler. Maaşları diğer denklerine kıyasla başarıları ve yükselişlerinin göstergesi haline gelir.
Kadınların maaş bedellerini ihtiyaç duydukları şeyler açısından düşünme ihtimalleri daha yüksektir. Bu eğilim kadınların maaşlarının artışına daha az odaklanmasını sağlar. Dahası işlerindeki genel memnuniyetleri kadar diğer açılardan da daha fazla kanalize olurlar. Açıkçası şirketlerin çoğu daha fazla zam isteyen çalışanlar üzerinde zam verirken çok da kasmayacaklardır. Maaş belirlenmesi için yapılan görüşmelerde bu suskunluk daha önceki dikkat çekil, e, dikkat çektiğimiz gibi birinin iş hayatı kariyeri üzerinde ciddi sonuçları da beraberinde getirebilir. Bunun gibi şirket için satış başarısızlığı ya da saldırgan bir tutum içinde görüşme aynı şekilde kişinin terfi ihtimali üzerinde kötü bir etki yaratabilir. Cinsiyet normları ve klişeleşmiş sözler. Toplum kadınların görgülü davrandıklarını düşünür. Genelde kadınların kabaca ya da saldırgan bir tutum içinde görüşme yaptıklarını beklemeyiz. Bu yönde davranan kadınlar ani ve sert bir tepkiyle karşılaşma riskindedirler. Müsamaha gösterilen, hatta erkeklerde hayranlık uyandıran davranışlar kadınlar için her çeşit imaj problemi yaratabilir. Masaya vuran, bağıran, çağıran ve zorba gibi davranan adam sevilmeyebilir. Fakat çoğu zaman kıskanılan bir saygı, hatta takdir kazanır. Donald Trump'ı düşünün. Aynı davranışları gösteren kadın bu kadar şanslı olmayacaktır. Böyle bir kadın şüphesiz küçümsenecek ve kadın ya da erkek iş arkadaşları tarafından da alay konusu olacaktır. Bir kadının nasıl davranması konusunda toplumun beklentilerini hiçe sayan saldırgan bir dişi kendisi için de birçok problem yaratabilir. İçinde uykuya çekilmiş başka bir kişilik vardır ve böyle insanları yönetici olarak isteyebilecek çok az firma vardır. Kadınların görüşmelerde çatışmacı bir tutum izlemekten utanmaları erkekleri ağır ithamlar altında bırakır. Bu arada bu araba ticareti yapan kişilerin her zaman aynı araç için kadınlara erkeklerin nazaran daha yüksek fiyat verdiğinin nedenini açıklamamıza da yardımcı olur. Bu adil değil fakat hayat böyle. Karşı cinsten biriyle görüşme yapmak. Erkeğin erkekle veya kadının diğer bir kadınla görüşme yapması oldukça zordur. Eğer bir cinsiyet şanssızlığıyla karşılaşırsanız olaylar gerçekten içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Özellikle erkeklerin eşit durumlarda kadınlarla görüşmede problemleri var gibi görünür. Erkeklerin birçoğu kadınlarla görüşme yaparken yapmacık davranışlara girerler. Mücadeleci tarzı kadınların potansiyel olarak zayıf. Bu yüzden de sömürülebilir görürler. Daha iyi bir iş için tarzlarını kabalaştırmayı deneyecekler. Sonuçlandırmak için bayan meslektaşlarına bağırabilir, masaya vurabilir ya da ayağa kalkıp fiziksel olarak gözünüzü korkutmayı deneyebilirler.
Diğer erkekler tam tersi yönde aşırıya gidebilirler. Onlar kadınların duygularını iti, inciteceklerinden ya da düşman olarak görülmekten çok korkarlar. Çok çekingen bir hal aldıklarında kasten ses tonlarını düşürürler. Tabii ki hiçbir stil için özellikle verimlidir diyemeyiz. Görüşmenin her iki taraf için memnuniyet verici olabilmesi için karşılıklı saygı ve güven atmosferi oluşturulması zorunludur. Böylece alternatifler tartışılabilir, bilgiler paylaşılabilir ve seçenekler gözden geçirilebilir. Eğer bir kadınsanız ne yapacaksınız? Saygıdeğer bir kaynaktan profesyonel görüşme eğitimini araştırın. Bir kere görüşmeyi açıkça belirlenmiş kurallar ve yetenek kullanımından oluşmuş bir disiplin olarak görmeye başladığınızda görüşmeye daha güvenli bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Oyunu nasıl oynayacağınızı bir kere öğrenince bu sıkıcı cinsiyet normlarından kurtulup şirketiniz ve kendiniz için çok faydalı görüşmelerde bulunabilirsiniz. Kadınlar aynı zamanda doğal olarak erkeklerden daha işbirlikçi görüşme stili, stili birçok iş durumu için çok uygundur. Kadınlar genelde e, işbirlikçi üslup, üslupta görüşmelerini daha verimli ve bütün ilgili tarafları memnun etmek için kullanabilir. Kadınlar erkeklerden daha duygusal olduklarından görüşmeleri esnasında daha profesyonel ve sakin kalmaları için bu kitapta belirtilen teknikleri kullanmaları gerekir. Herhangi bir duygusallık belirtisi zayıflık olarak algılanacaktır. Sonuç olarak erkeklerin ve kadınların görüşmeye yaklaşımlar farklılıklar gösterir. İş dünyasında bu farklılıklar kadınların aleyhine işler. Bu farklılıklara rağmen kadınlar da en az erkek meslektaşları kadar etkili olabilir. Kadınlar da erkekler gibi görüşme eğitimlerinden yararlanabilir ve öğrendiklerini kendi lehlerine kullanabilirler. Aslında bu bakış açısıyla toplumun kadınlardan beklentisi oldukça düşük olduğundan kadınlar daha çok sürpriz davranışlar çıkartabilir. Söz konusu bir görüşme olduğunda ve kadınlar ve erkekler arasındaki fark üzerinde daha derinlemesine araştırmalara bakmak istediğinizde Linda Babcock ve Sarah Lanchar'ın yazarları olduğu Kadınlar Neden Sormaz kitabını da okumanızı öneriyoruz.